116 ürünün kötü cadısı. Seni ucuzcu Leyla adına düelloya çağırıyorum. <laughs> Beni durdurabileceğini mi sandın? Beni kimse durduramaz. Çünkü tam 116 ürünün gücüne sahibim ben. seç. Hayır beni seç. Beni Çok fazla al, seçenek var. Uzaylılar hangisini, hangisini seviyor bilmiyorum. Hepimizi al, al, al. Hepimizi al. Hepimizi al. Ama Blossom sadece bir tane demişti. Aa. Kimsin sen? Bana dedektif Batır derler ve kayıp şöleyle ilgili sana bir iki sorum var. Aa, tamam hemen çıkıyorum sonunda bir ipucu. Yakında bu kurabiye süt diyarına yola çıkar. Oh. Ah. Oh. Olduğun yerde kal seni şapşal. Beni ay seç, ay beni, ay. seç. Ay. beni seç. Hayır, beni, seç. Hayır, beni seç. Hayır, beni seç. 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 Ya, tamam, şempanze kirazı seçiyorum. gerçek kirazdan bir de yapmamışlar bunu veya gerçek şempazeden. Senin için o kadar dans ettik. Bunu ödeyeceksin. Nefis gökkuşağımızı nasıl elde edersin? Yakalayın şu çocuğu. Ha, <laughs> ya, <laughs> Beni yenmene imkan yok Lady Blossom. Çünkü benim 116 ürünüm var. peynir tabağı. Ah! Meyve kasesi. Ah! Jambonlu sandviç. Aperatiflerle başa çıkabildin. Peki ana yemeğe karşı ne yapacaksın bakalım? Ah! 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 Yalan sanım. Bakalım gerçek kimliğin neymiş? Evet, beni yakaladın aynasız. O tarihte fıstık ezmesi olmalı, şöyle değil. J ve F E denmiyor, F E ve J deniyor. Evet, jüriye anlatırsın ve şimdi şu jöleyi... Hayatta olmaz tatlım, bu jöle bir yere gidemez. Tuzakmış. Tabii tuzak olacak. Ben de ağırlık dolu bir asansör gibi düştüm tuzağa. Ay, eyvah! Artık işini bitirme vakti geldi, parçacıklı stilde. Bir şey unuttun galiba. Evet. Benim başım asla sıkışmaz. Hafta ha! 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 ne zamandır bekliyorum haberin var mı? Son kullanma tarihimiz yaklaşıyor. Babası edecek. Onunla işimiz bittiğinde yıldızları sayacak ve gök kuşaklarını. Olamaz. Öfkeli gevrekleri nasıl durduracağız şimdi? Uhu, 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 uhu. Haklısın. Gevrekler. Süt dökmüş kediye dönmeyin bakayım. Ay ya. Ay Ay Olamaz olamaz. Ben bir şeyin yok benimle kal şöle. Benimle kal şöyle. Şöle. sonunda oh, rahatladım. <laughs> Olamaz. Hayır. Ürünlerim bitmiş. Süren <laughs> doldu. Şeref için. <gülüyor> hey! <gülüyor> Ha, dışarı. Sizlere ünlü dünya yemeğimizi takdim ederim. Dolapta bulduğumuz şeyler güveci. Üstüne renk katsın diye portakal koydum.